Evet arkadaşlar, merhaba, ben Alper, OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Viking Conquest modunun altıncı bölümündeyiz galiba. Ya altı ya yedi. Ee, hatırlayacağınız üzere en son bölümde bir görevi teslim edecektik. Yani edeceğiz umarım. Sorun çıkarmazsa. Ee, sığınak burada, Danimarka'da, Ribe'nin kuzeydoğusu, Irmağın yukarısı. Tamam. Ribe'nin kuzey doğusu, Irmağın yukarısı. Allah Allah. Kereste kamp. Sven'in kanka yalnız kuzey yukarısı oluyor. Senin yön, yön şeyini ben savaşta yenildi. O biri savaşta yenilmiş. Şimdi e, yani en son Vikinglerden bayağı sağlam ganimetler almıştık. Sven'in sığınağı, gelişmiş adamlarımız var. E, mızrakçı mı? Savaşçı abi. Sen de soy... Oha! Adam bayağı gelişmiş. Ama abi e, birazcık e, burada beklemek istiyorum. Neden burada beklemek istiyorum? E, canım az. Hani bu canla savaşa girersek bayağı e, tokatlarlar yani. Abi e, şu gerçi var ya, şu an o e, geçen bölümü daha yeni yüklüyorum. Hani bir hafta falan oldu şekilli, daha yeni yüklüyorum. Grup yüzde yüz oldu. E, şuna bazı eşyaları vereceğim. kırk al. Bunu Şunu giy o zaman. Abi yok, bir tane kalkan. F dümdüz savaşa girmesin şimdi. Bir de bunun yetenekleri ne? İlk yardım, güçlü darbe, güçlü fırlatma. Tamam. Bu Brunhild ne ayak? İlk yardım yedi. Oha. Bak seni de birazcık şey yapalım. <laughs> Şu özelliği kaldırmaları lazım. Erkeklerin kadın elbisesi giyme özelliğine. Kanka bak. Al bu kılıcı. Bir de al bunu. Tamam. Bunları da giydirdik. Ee, sonra karakter, hikaye, yetenekler. Heh. Bir tane zeka verelim de. Deniz Kralı. Ee, güçlü darbe. Tamam. Bir tane binicilik abi. Taktiğe ver. Talimci. Ay e, biz bu kırılma olayını aktive etmedik. O yüzden buna vermeye gerek yok. Silah bakımı. Abi birazcık güçlü fırlatma vereceğim. Çünkü e, şey var bildiğin üzere. Elimizde bir tane fırlatma mızrağı var. Onu daha iyi kullanmak için. Şafak lan saat. Hmm. Kanka dur. Ne bu? Buradan adam toplayabilir miyiz ki? İznimiz falan yok ya.
Tamam dur. Dur. Bir, bir görüşme talep edelim. Kimsin, ne istiyorsun? Abi dur, bu olmadı galiba. Oo, çok şey kaybettik. Abi arada bir kendini kaydetmesi lazım şu oyunun. Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi abi burada bir e, farklı kayıt alalım. Tekrardan bir hezimet yaşamamak için. Ve bunu da acilen e, tekrarlamam gerekiyor. Bu kayıt alma işini. Hmm. Şimdi sürpriz saldırı yapalım. Çünkü abi e, neden sürpriz saldırı? Şimdi abi bunlar şey değil mi? Ee, Viking değil mi? İşgalci değil mi? Ee, yani ne? Saldıracağız yani. Hiç de o atlılar en önden gidip hiç doğru bir şey yapmıyor. Beni izleyin. Tamam abi, şimdi herkes hücum. Aman aman aman. Hop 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 hop. Arkadan arkadan abi. Arkadan vuralım şunları. Benim oyunun sesi çok açık galiba. Birazcık kısacağım. Yalnız benim bulunduğum durum çok kötü yerlere gidebilir. Tamam, bizimkiler de içeri girdi. Güzel. Neden kötü yerlere gidebilir dedim. Ee, eğer beni burada sıkıştırırlarsa ben düşerim çünkü. De giydiğim zırh çok işe yarıyor ha. Hasar yemiyorum resmen. O Viking savaşları cidden işe yaradı. Kolay ganimet. Nereye gidiyorsun? Siz, siz Vikingler kim, kim oluyorsunuz siz?
Abi bir dost askere vurmuşum. Gel. Al. Viking. Nerede nerede? Esirler nerede? Kayıplarım üç ölü. Hmm. Tamam beyler, artık burası bizim. Bizim kalemiz. Ee, hadi. Of. Abi yoksa bizim anne hain mi çıkacak? Ha. Abi hani bunun demek çok hoş değil yani. Abi ben öldüreceğim yani. İyi iyi iyi. Abi Abi bunları okurken çok sessiz oluyor lan. En başta her şey anneni işaret ediyordu. Seni güden duygu. İyi, tamam. Benim sığınağım. Beyler. Bizim sığınak. Ee, sığınağa bir isim ver. Ee, ne isim verelim? Düşürülemez sancak. Kanka şimdi ee, birazcık garnizon koyacağız. Şu, şunları bir koy. Sonra şu bir iki adam koyacağım abi. Şu iki tane atlı, iki tane de bunlardan. Tamam. Şimdi abi olay ne? Görev ne? Nihayet Jarl Sigurd Ragnarsson. Kanka acele etmelisin diyor da şöyle bir şey var. Ee, Bodo'yu ee, hadi bu da katıldı sohbete.
Hı, aynen abi. Danimarka Kralı Horik Gottfredson. Beyler yol ayrımı. Şimdi iki seçeneğimiz var anladığım kadarıyla. Of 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 of. Şurada bir e, satılık botlar. Hmm. Abi limandan ayrıl. Şimdi. Of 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 of. Yol ayrımı. Ya gidip e, direkt adamın karşısına geçeceğiz. Ya da Horik Gottfredson. Buna şey yapacağız. Ama abi e, ondan önce bu bölümlük bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, iyi günler ve iyi akşamlar. Kaydedelim. Bir de kapatalım.